Bugün benim köyümün gülü Celal'ı Kutluca köyünde buldum. Celal nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Sigaran var mı? Yok mu? Sigara kullanmıyor mu? Bıraktın mı sigarayı?
İçiyorum, bırakmadım.
Ver bir sigara o zaman.
Yok ki.
Ya Celal senden hiç sigara niye yok? Yok ya.
Dükkandan bana sigara alacağım.
Sana dükkandan sigara alacağım Celal. Ne sigarası içiyorsun sen Celal?
Uzun, uzun sigara içiyorum.
Uzun sigara. Bana şöyle güzel bir türkü söylersen.
Dağlar dağlar benim.
Başka Celal değiştir. Onu çok söyledin.
Oradan dere söyleyeyim.
Başka söyle. Başka biliyor musun? Heh.
Güvercinim süt beyaz. Yine geldi bahar yaz. Kurban olum vallahına seveni seveni yaz. Aslan gibi yarim var da tatlı olalım dünyalı.
Celal başka türkü bilmiyor mu? Bir tane daha söyle daha.
Dağlar dağlar benim, asker benim, yaralarım benim. Yine geldi kurbet benim. Oy.
Celal şey de almışsın, ekmeğini de almışsın. Şimdi sana ben sigarayı vereceğim. Sen bu sene şeye gidebildin mi davula?
Yok.
Yok, yok muydu bugün Ramazan? Ama Celal, seni var ya sevenlerin çok.
Bana uzun sigara alacağım.
Sana uzun sigara alacağım dedim. Ya sen Fatsa'ya gitmiyor musun?
Gitmiyor.
Niye?
Yasak.
Pazartesi mi gideceksin?
Ha.
İyi, benden bir istediğin var mı? Sigara mı istiyorsun sadece? Tamam.